Merhaba arkadaşlar. Teknik Ekip YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Windows'unuzda her gün kullandığınız özelliklerin ötesinde inanılmaz gizli özellikler, gizli yetenekler olduğunu biliyor muydunuz? Bugün Windows on ve on birdeki en az bilinen yirmi özelliği sizinle paylaşacağım. Hem pratik hem şaşırtıcı hem de hemen deneyebileceğiniz güzel ipuçları. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk özelliğimiz God Mode aktivasyonu. İlk olarak e, burada belirlediğimiz bir kod mevcut. Bunu kopyalıyoruz. Masa üstünde yeni bir klasör oluşturuyoruz. Klasörümüzün ismine bunu verdiğimiz zaman, bir saniye, evet, şurada bir boşluk var. Bu şekilde bir simge oluşuyor. Bunun içerisine girdiğimizde burada Ağ paylaşım merkezi, aygıt ve yazıcılar, bölgeler, yani bilgisayarımızda ulaşmamız gereken tüm kritik noktalardaki bütün bilgilere tek bir klasörde erişebileceğimiz bir alan geliyor. Yani buradan yapmak istediğiniz bütün detaylı işlemleri yapabiliyorsunuz. Evet, sıradaki özelliğimiz de sanal masaüstleriyle çoklu görevler. Sırasıyla bilgisayarımızın klavyesinden Windows Tab tuşuna bastığımızda buradan birçok masaüstü görevleri oluşturabiliriz. Yani yeni bir masaüstü oluşturmak istediğimizde bu şekilde sonsuz masaüstleri oluşturabiliriz. Yani farklı sayfalar arasında geçiş yaparak farklı masaüstlerinde çeşitli çalışmalar yapabilirsiniz. Bu Windows'un kendi bizzat özelliğidir. Buradan hatta kapatabilirsiniz de açtığınız masaüstlerini.
Beşinci seçeneğimizde klavye ile fare kontrolü. Burada sırasıyla Windows, C T R L, Shift ve Numlock tuşuna bastığımız zaman bakın şu anda klavye tuşlarıyla, yani mouse'unuzun çalışmadığı ya da arızalandığı durumlarda buradan klavyenizle mouse kullanıyormuş gibi kullanabilirsiniz. Şu anda masa üstünde de aynı şekilde gezmeye devam ediyorum. Bunu tekrar iptal etmek istediğiniz zaman da gene aynı şekilde Windows, C T R L, Shift ve Numlock tuşuna bastığınız zaman artık normal bir şekilde yazmaya devam edebiliriz. Yani bu tuşa eğer basmazsanız e, aynı şekilde klav-, e, klavyeden yazı yazmaya çalıştığınızda bu seçenek devam ediyor olur. Evet, altıncı kısa yolumuzda ses mikseri ile uygulama seslerini ayarlama. Masa üstünüzün sağ alt köşesinde ses simgesine sağ tuşla tıklayarak ses düzeyi karıştırıcısını aç seçeneğine tıkladığımızda burada şu anda aktif olarak sistem seslerini çalıştıran uygulamalar karşımıza çıkıyor. Bu sistem sesleri, yani çıkan, e, masa üstündeki sesler ve altında da uygulamalarınızın, örneğin oyun oynarken Burada çalıştırdığınızda oyununuzun sesi de çıkacaktır. Arka planda müzik dinlemek istediğiniz takdirde atıyorum internet üzerinden açtığınız bir müzik ya da farklı bir yerden açtığınız müziğin sesi de burada çıkacaktır. İkisinin ayarlamalarını buradan kısarak açarak yapabilirsiniz. Evet, listenin yedinci sırasında ise karanlık modu etkinleştirme. E, gözleriniz akşam saatlerinde yorulabilir, yorgun olabilir. Genelde akşam saatlerinde kullanmakta daha çok fayda olduğunu düşünüyorum. Burada giriş yaptığınızda kişiselleştirme bölümüne girdiğinizde renkler seçeneğinden masaüstü sayfalarının renklerini koyulaştırabilirsiniz. Bu şekilde gözünüz daha az yorulmuş olur. Buradan daha özel bir şekilde de yapabilirsiniz. Aşağı kısmı, yani kendinize göre özelleştirmeniz mümkün. Ben genel itibariyle bunu tercih ediyorum. Buradan da bu şekilde bu ayarları yapabilirsiniz. Evet, listenin sekizinci sırasında bir kısa yolumuz var. Ekranın belirli bir bölümünü eğer ekran görüntüsü almak istiyorsanız sırasıyla Windows, Shift ve S tuşlarına bastığınızda, evet, şu anda ekranımız karardı. Seçili alan seçmemizi istiyor Windows bizden. Mouse'unuzun sol tuşuyla çekip belirli bir alanı seçtiğinizde bir ekran görüntüsü alırsınız. Örneğin bir yere bir dosya gönderirken ya da mail atarken WhatsApp'tan birine herhangi bir bölümün ekran görüntüsünü atmak istediğinizde bu seçeneği de kullanabilirsiniz. Evet, dokuzuncu seçeneğimizde dosya gezgininde ön izleme yapmak. Dosya gezginimizi açıyoruz. Dosya gezginimizde örneğin bir resim görüntüleyeceğiz. Burada küçük bir simge olduğu takdirde buradan klavyeden Alt P tuşlarına bastığınız zaman ön izlenecek dosyayı seçin diye sağda bir menü çıktı. Üzerine bir kere tıkladığımızda sağdaki bölümü, bölümde tıklamış olduğumuz dosyanın ön izlemesini yapmakta. Bu da güzel bir kısım.
Listemizin onuncu sırasında da hızlı uygulama açma seçeneğimiz mevcut. Windows'umuzda belirli bir atama oluyor bu hızlı uygulama konusunda. Windows tuşuna basıp bir tuşuna bastığımızda şu anda Copilot açıldı bende. ikiye bastığımda dosya gezginimiz açıldı. üçe bastığımızda da Microsoft Store'a ulaştık şu anda. Bu şekilde de belirli atamalar yaparak hızlıca belirli uygulamalara erişim sağlayabilirsiniz.
Evet, listemizin on dördüncü sırasında ise batarya raporu oluşturma seçeneğimiz mevcut. Eğer dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız bu seçenek sizler için. Terminali yönetici açıyoruz. Power C F G boşluk Battery Report yazmanız yeterli. Evet, batarya ile alakalı raporlamayı kaydettiği bölümü bize bu, burada gösteriyor. Yani bilgisayarınızın performansında, batarya performansında herhangi bir düşüklük varsa buradan detaylı bir şekilde rapor alabilirsiniz. Evet, sıradaki özelliğimiz de fare imlecini büyütme veya özelleştirme diyebiliriz. Bunun için yapmanız gereken ayarlar, erişilebilirlik, fare işaretçisi veya dokunma kısmına tıkladığınızda farenizin boyutunu buradan büyüterek ya da küçülterek kullanımını sağlayabilirsiniz. Burada diğer detaylar da mevcut. Farenizin rengini, biçimini değiştirmek için de bu şekilde bir seçeneğimiz mevcut. Rengini eğer farklı renklerde yapmak isterseniz buradan belirli renkleri seçerek başka bir renkte belirleyerek kullanabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açarak yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında herhangi bir sorunuz veya öneriniz varsa bizimle daima paylaşabilirsiniz. Her zaman sizinle daha fazla bilgi ve ipucu paylaşmak için buradayız.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla ve verimli günler dilerim.